Evet sevgili takipçilerimiz, Bursa Karacabey ilçesi Çeşnigir köyündeyiz. Burada 5 dekarlık bir alanımız var. Asfalt yolun kenarı, ikinci parsel. Arazimizin etrafını güzel tel örgüyle çevirttirdik. Şu anda bir ekibimiz de güneş paneli kurulumunu yapıyor. Buraya 8 panelli, 8 akülü, 5,5 kW'lık bir sistem kuruyoruz. 2 beygir su motoru çalıştıracağız. Buradaki projemiz böğürtlen olacak. Böğürtlen bahçesi yapacağız burayı. 3500 tane böğürtlen fidanı dikeceğiz. Kardeşlenme ile birlikte 10.000 fidan bekliyoruz buradan. Bahçeyi geniş açı çekim yaptım sizin için. Sevgili takipçilerimiz, hepinize iyi günler diliyoruz. Bursa Karacabey Çeşnigir köyündeyiz. Burada daha önce bir kulübe inşaatı yapmıştık. Tel örgümüz çevrildi. Bugün de güneş panellerini kuruyoruz. Buraya 8 tane panel, 8 tane akü, bir tane 5,5 kW'lık inverter koyduk. Videonun sonunda bunun maliyetlerini tamamen size çıkaracağım. Burası 5 dönüm 5 dekar. 3500 tane buraya bu bir ay içerisinde böğürtlen dikeceğiz. Bunlar kardeşlenmeyle 10.000 tane olacak. Bu kurduğumuz sulama sistemiyle 5 dönümde 10.000 tane bitkiyi damla sulamayla aynı anda sulayabileceğiz. 2 beygir su motoru koyuyoruz. Yaklaşık 30 ton 35 ton saatte su basıyor. Bu koyduğumuz güneş enerji sistemiyle de sınırsız istediğimiz kadar 1 saat, 2 saat, 5 saat, 10 saat, 12 saat rahat rahat motorumuzu çalıştırabileceğiz. Burada burası yaklaşık köye 6 kilometre mesafede. Elektriğin gelme ihtimali yok. Dolayısıyla güneş enerjisinden başka imkanımız yoktu. Ya pancar motoru yapacağız veya benzinli motor kullanacağız veyahut da güneş enerjisiyle elektrik motoru kullanacaktık. Elektrik motoru bizim için daha iyi olduğu için ve burada daha sonra daha farklı işler için elektrik kullanabileceğimiz için böyle bir yatırım yaptık.
Videonun sonunda dediğim gibi madde madde satır satır bütün malzemelerin hepsinin hem görsellerini size göstereceğim hem de fiyatlarını yazıp maliyet çıkaracağım. Maliyet çıkarsam ne olacak? Her gün fiyatlar değişiyor. Ama ben bu maliyetin yanında bir de dolar hesabı yapacağım. Böyle bir sistemi 5 dönüm, hatta 2 defa sularsanız, 2 postada sularsanız böyle bir sistemi 10 dönümlük bir tarla için bile rahat rahat kullanabilirsiniz. Diğer bölümleri videonun ortasına, sonuna ekleyeceğim. Şimdilik bu videoda sona geliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.